Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Bizleri gönül huzuruyla şu anda dinleyen siz değerli dostlara sevgi, saygı ve muhabbetlerimle sizleri selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Aziz kardeşlerim. Değerli dostlar, Cenab-ı Allah tüm insanları yaratan, varlık aleminde bütün varlıkları yaratan ve yaratmış olduğu insanlara Rahman ve Rezzak sıfatıyla onları rızıklandıran yüce varlıktır. Kur'an-ı Azimüşşan'da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Siz ne her ne istemişseniz ben size verdim. Ve in te'uddu ni'metallahi la tusuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. O gören gözlerimizi, işiten kulaklarımızı veren Allah'tır. Bizleri yeryüzünde insan olarak en değerli varlık olarak yaratan Allah'tır. Akıl insana verilen en büyük nimettir. Bugün oturmuş olduğumuz evi değil sadece, oturmuş olduğumuz mahalleyi, hatta belki şehri bize verseler, o aklımızı vermeyiz değerli kardeşlerim. Gören gözün kıymetini ancak bugüne kadar hiç göremeyen ama kardeşlerimiz bilebilir. Böbreğin kıymetini iki günde bir diyalize giren, diyalize girmeye mahkum olmuş hasta kardeşlerimiz bilebilir. Onun için değerli dostlar, Allah'ın nimetlerinin farkında olmak lazım. Yüce Mevla bu vermiş olduğu nimetlerin karşılığında bizlerden kulluk bekliyor. Kulluk Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda yaşamaktır dedik ya. O emirlerden bir tanesi de hiç şüphesiz ki namazdır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da ve akimus salah, namazlarınızı kılınız buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz yüz kadar ayet-i kerimesinde namazdan bahsediyor. Namazı bize zikrediyor. Namaz Allah'ı zikirdir. Namaz Allahu Ekber diyerek o namazda gönlümüzde dünyaya ait ne varsa her birini ardımıza atarak Allah'ın huzurunda el bağlayarak, boyun bükerek Subhaneke ile Allah'ı tesbih etmektir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek Allah'a hamd ile Tilavet etmek, kıraat etmektir. Namaz rükûdur. Namaz gururdan, kibirden sıyrıldığımız secde halimizdir. Zira secdelerimiz ana karnındaki o saf ve duru duruşumuzu gösteren güzel bir yaklaşımımızdır ki secdelerimiz Rabbimize en yakın olduğumuz anlardır değerli dostlar. Yüce Mevla, Ya eyyühellezine amenusta'inu bis sabri ve salah. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Rabbinizden, Allah'tan yardım dileyin buyuruyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat edeceğine yakın bir zaman mübarek femi şerifinden dökülen üç beş sözden birkaçı Es-salah, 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 yani namaz, namaz, namaz olmuştur. O namaz ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ifadesiyle Es-salatu imadu'd-din, dinin direğidir. O namaz ki Es-salatu miftahul cenne, cennetin anahtarıdır. O namaz ki Es-salatu mi'racul mu'min, müminin miracıdır değerli dostlar. Yine Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki Evvel ma yuhasebu bihil abdu yevmel kıyame es-salah. Kıyamet gününün ilk hesabı namazdır. Onun hesabı kolay olursa diğer hesaplar da kolay olacaktır. Onun hesabı zor olursa diğer hesaplar da tabii ki zor olacaktır. Aziz dostlar, namazın ve dahi abdestin daha birçok hikmetleri ve faydaları vardır. Doktor Haluk Nurbaki, Namazın Sırları, Namazın Sırları adlı kitabında abdestten bahsederken diyor ki, İnsan vücudunda fazla elektrik olur, negatif elektrik. Bu ancak iki türlü dışa atılır. Bir, suyla temas. İki, toprak ile temas. Biz abdest alıyoruz veya guslediyoruz. Su bulamadığımız zaman teyemmüm yapıyoruz. Yani o abdestlerimiz bizi zahiren temizlediği gibi bizi batinen de aslında temizliyor. Bize bizim fark etmediğimiz çok daha hikmetler veriyor. İşte bugün bütün dünyayı sarmış olan koronavirüs sebebiyle temizliğin ne kadar önemli olduğunu insanlar anladı. İslam'ın ne kadar o abdestiyle, guslüyle, yemekten evvel ellerini temizlemeyle, yemekten sonra temizlemeyle, Temizliğin ne kadar önemli olduğu İslam'da zikredilmesi hasebiyle İslam'ın önemini anladığı bugün, bugün bütün dünyadaki insanlar. Aziz kardeşlerim, zira Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz "Et-tuhuru şatrul iman" diyerek temizliği imanın yarısıdır diye ifade ederek temizliğe, abdeste, gusle bir temas etmiş oluyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, namazın abdest alarak temizliğe vesile olması bir hikmet olduğu gibi başka daha birçok hikmetleri vardır. Namaz kılmak insana sağlık yönünden çok fayda verir. Bugün nice insanlar sağlıklı olayım diye jimnastik hareketleri yapar, kültür fizik hareketleri yapar. Günde beş vakit namazda farz, vacip, sünnet namazlarda günün beş anında ayrı vakitlerde rükûlarıyla, secdeleriyle insana biyolojik olarak birçok fayda verir. Aynı zamanda ruhi yönünde de insana huzur verir namaz değerli kardeşlerim. Bugün birileri yogayı anlatıyor insanlara. Memleketimizde de maalesef bazı yerli dizilerde görüyoruz. Yoga sanki spormuş gibi anlatılıyor. Halbuki yoga uzak doğuda Hinduizmin, bu Budizmin bir ibadet olgusu. Bizde namaz neyse o dinde de yoga odur değerli kardeşlerim. Bir insanı huzura götürmek için yogayı işaret etmek yerine keşke bizim senaristler namazı işaret edebilmiş olsalar. Aziz kardeşlerim, huzur Kur'an'dadır, huzur namazdadır. Namaz kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Beş vakit namazı kılan bir insan kolay kolay o namazın haricindeki zamanlarda yalan yere yemin etmez, yalan söylemez, insanlara alevere dalavere yapmaz, yapmamalı. Yapıyorsa zaten kıldığı namaz tam olarak namaz değildir. O namaz bizi düzeltmesi lazım. Namaz bizi İslam'ın güzel ahlakına erdirmesi lazım. Aziz dostlar, o namaz bizleri aynı zamanda kötülüklerden korur. Zira Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. İnne salate tenha anil fahşa. Muhakkak ki namaz kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Evet, namaz kişiyi kötülüklerden alıkoyar. Beş vakit namazı kılan bir insan kolay kolay gidip de kumar masalarında oturup kumar oynamaz.
Veyahut da uygun olmayan yerlerde oralara gitmez, günahlara dalmaz kolay kolay. Aziz dostlar, namaz insanı hakka götüren, Allah'ın rızasına erdirecek ve neticede de cennete girdirecek olan çok büyük bir vesiledir. Namaz aynı zamanda Müslümanın kurtuluş vesilesidir. Zira Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşi'un. O namazlarını huşu içerisinde kılanlar kurtuluşa ermişlerdir buyuruyor Cenab-ı Hak. Namazlarını tadili erkanına uygun, huşu içerisinde Allah'ı görüyormuşçasına, evet Allah'ı görüyormuşçasına namazlarını kılanlar yarın ahiret gününde kimi yüzlerin ak, kimi yüzlerinde kara olacağı o günde yüzümüzü ak etmeye bir vesile olacaktır. Aziz dostlar, kelime-i şehadet getirip Müslüman olan bir insan bayramdan bayrama sadece namaz kılarsa o zaman bu kişi İslam'dan çok kopuk bir hayat sürer. Zira zekat sadece zengin olan kimseleredir. O da senede bir defa. Oruç, o da senede bir aydır. O da sağlıklı olana sadece. Hac, ömürde bir defa. Hem sağlıklı olana ve aynı zamanda zengin olana farz olan bir şeydir. Ama namaz öyle mi? Namaz, kişi isterse fakir olsun, isterse hasta, aziz kardeşlerim, kişi o yatağında boynunu eğip kaldıracak kadar takati olduğu müddetçe, aklında başında olduğu müddetçe, madem ki kelime-i şehadet getirmiştir, günün beş vaktinde namazı kılmak farzdır değerli kardeşlerim. Kılana mükafat vardır ama kılmayana da yarın ahirette sorgu sual vardır. Dolayısıyla değerli dostlar, namazı kılmalı. Evet, bir Müslüman olarak namazı kılmalı ama nasıl kılmalı? Namazı her şeyden önce vaktinde kılmalıdır. Kazaya bırakmamalıdır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e bir sahabe bir gün gelir ve sorar. Ya Resulallah, Allah'ın en çok hoşnut olduğu amel hangisidir? Es-salatu ala vaktiha. Vaktinde kılınan namazdır buyurur Peygamber aleyhissalatü vesselam. Vaktinde kılınan namaz.
Aziz kardeşlerim, namazı kılmalı ama nasıl kılmalı? Mümkün mertebe cemaatte kılmalı. Evet, koronavirüs sebebiyle şu anda evlerimizdeyiz. Belki camide cemaate katılamıyoruz. Lakin evlerimizde mümkün mertebe ailece cemaat oluşturmalı. Zira cemaatte kılınan bir vakit namaz, tek başına kılınan bir vakit namaza göre yirmi yedi derece daha faziletlidir buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. yirmi yedi derece daha faziletli. Aziz dostlar, namazı kılmalı ama nasıl kılmalı? Huşu içerisinde kılmalı. Allah'ı görüyormuşçasına kılmalı. Allahu Ekber dedikten sonra dünyadan irtibatı kesmeli. Allah'ı görüyormuşçasına. Her ne kadar biz onu görmesek de o bizi görüyor duygusuyla namazlarımızı kılmalı. Namazı kılmalı. Evet ama nasıl namazı kılmalı? Her bir namazımızı veda eden bir insanın namazı gibi namazlarımızı kılmalıdır. Hocam veda eden namazı nasıl kılacağız? Bu ne demektir diye sorana da verilecek cevap şu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifiyle. İzâ sallâ ahadukum felyusalli salâte muvedda'in. Sizden biriniz namaz kılacağı zaman veda eden bir kimsenin namazı gibi namazını kılsın buyuruyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani her namazımızı ahir ömrümüzde en son anımız gibi, gibiymiş gibi, sanki yarına çıkmayacağımız, sanki diğer vakti hiç görmeyecekmişiz gibi, dünyadaki yaşadığımız son saatlermiş gibi, bu vakit namazı son kılacağımız namaz gibi tahayyül ederek o şekilde namazları kılabilmeli değerli kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, kendimiz namazı kıldığımız gibi aynı zamanda bir Müslüman ebeveyn olarak çocuklarımızı küçük yaştan itibaren namaza alıştırmalıdır. Zira anne babanın asli vazifelerinden bir tanesi, evet çocuğuna güzel bir isim koymaktır ama sadece ismini Ahmet, Mehmet koymak, kız ise Ayşe, Fatıma, Hatice koymak yetmez. Onu, o Ahmet dediğimiz çocuğu Mehmet, Mustafa dediğimiz veya da diğer isimlerle isimlendirdiğimiz yavrumuzu bir Müslüman evladı olarak yetiştirmeli. Onu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakıyla ahlaklandırmalı ve onu küçük yaştan itibaren namazı ona telkin etmeli, öğütlemelidir. Ama önce kendimiz Hazreti Peygamber'in ahlakıyla yaşamalı, önce o beş vakit namazı kendimiz kılmamız. Önemli olan budur. Muru evladakum bis salati li seb'in. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Çocuklarınızı yedi yaşında namaza alıştırınız buyuruyor. Evet, bugün altı yaşında yedi yaşında çocuklarımız okullara başlıyor. Matematik öğreniyor, dilini öğreniyor çocuk, yazmayı öğreniyor, resim öğreniyor vesaire. Ama namaza geldiği zaman aman annesi kaldırma daha çocuktur. Aman babası elleme, o daha yavrudur. on beş yaşında olmuş o çocuk namaz hala kılmıyorsa on sekiz yirmi yaşında çocuk bizi kolay kolay dinlemeyecektir değerli kardeşlerim. Ağaç yaş iken eğilir olduğunu unutmayalım. Muru evladakum bis salati. Çocuklarımızı yedi yaşında namaza alıştırmaya çalışalım. Sevdirelim onlara, teşvik edelim, ödüllendirelim namaz kıldıkları zaman mesela zaman zaman. Hazreti Lokman Aleyhisselam gibi onlara yalvarırcasına öğüt verelim zaman zaman. Ya buneyye diyor Lokman Aleyhisselam, ya buneyye ekimis salah, ey yavrucuğum namazını kıl diyor. Evet değerli dostlar, dinimizin direği, yarın cennetin vizesi, cennetin anahtarı olacak olan namaz bir Müslüman olarak her birimiz için çok önemli. Şeytan vesveseleriyle insanı bazen aldatıyor, kandırıyor. Allah nasılsa gafur rahimdir, sonra kılarsın vesaire. Ama şu şiiri de unutmayalım. Bugünü düşünürüm, dün geçti, yarın var mı? Ölenler hepsi ihtiyar mı? Aziz kardeşlerim, kimsenin yarına çıkmaya garantisi yok. Onun için gün bugündür, an bu andır. Rabbim bizleri her daim namazda eylesin. Köyün birinde bir ağa varmış değerli kardeşlerim. Bu ağa ki zengin olmuş olmasına rağmen zekat vermeyen, ömründe de hiç hacca gitmeyen bir kimse. Köyden bir gence bir gün sorar, sorar bu ağa. Evladım söyle bakalım İslam'ın şartı kaçtır der. Delikanlı der ki ağam İslam'ın şartı birdir. Ağa kızar, köpürür. Bire mendebur der tabiri caizse. Sen bugüne kadar bir Müslüman evladı olarak hiç duymadın mı İslam'ın şartı beştir diye. Delikanlı çok zekidir aslında. O fakir olduğu için zekat ve hac onda yok tabii ki. Ağaya der ki, ağam ağam ben de bilirim ki İslam'ın şartı beştir. Lakin hac ve zekat sende yok. Namaz ve oruç bende yok. İslam'ın şartı bir kelime-i şehadet. Aziz kardeşlerim, işte bizler dinimize sadece bir kelime-i şehadet ile tutunmaya çalışırsak, o çok zayıf bir ipin tutulması gibi olur. Halbuki biz başta namazlarımızla ve diğer amellerimizle, imanımızın gereği ve ispatı olan amellerimizle dinimizi ortaya koymamız, kulluğumuzu ortaya koymamız şarttır. Rabbimiz bu ömrümüzü namazıyla, niyazıyla en güzel bir şekilde bereketli geçirebilmeyi, huzur içinde geçirebilmeyi ve bu vesileyle Hakk'ın rızasına erebilmeyi, yarın da Allah'ın rızasına erip onun o güzel cennetine girebilmeyi Yüce Mevlam cümlemize nasip eylesin. Bu duygu ve temennilerle her birinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim. Kalın sağlıcakla.